Videolarımı başından sonuna kadar izlemek kendinize bir yatırım tavsiyesidir. Elimden geldiğince en doğru zamanda en doğru analizleri yapmaya çalışıyorum. Yükselişten veya düşüşten tam bir gün önce sizleri uyarıyorum ki paranızı koruyun. Doğru zamanda doğru analizler yapın istiyorum arkadaşlar ve doğru paralar kazanmanızı istiyorum. Biliyorsunuz ki dün çok güzel bir teknik analiz yapmıştık. Yapmış olduğum analiz tam bir veri analiziydi. Biliyorsunuz ki teknik analiz demek tamamen bir çizgi çekme odaklı analiz demek değildir. Bazı verisel işlemler vardır. Yapmış olduğumuz verisel işlemlerde bize doğru sonuçları verdi. Dünkü analizimiz bir düşüş analiziydi arkadaşlar. Ve bu düşüşten bazı arkadaşlarımız faydalanmış, short işlemle para kazanmış. Bununla ilgili detaylı resimleri Telegram grubunda zaten paylaştım dostlarım. Bu para kazanan arkadaşlarımızı tebrik etmekle müşerrefim diyeyim bari. Ne diyeyim, aklıma tam olarak bir şey gelmedi. Tebrik ediyorum kendilerini. Ve aynı zamanda bir çekiliş düzenliyorum. Bunu söylemek istiyorum. Biliyorsunuz ki sponsorlarımız bazen bizlere Bitcoin tişörtü, Ethereum tişörtü gibi tişörtler gönderiyor. Mesela şu anda üzerinde bir boğa filama tişörtü bulunmakta arkadaşlar. Bu tişörtlerden bir tanesini içinizden bir arkadaşıma hediye etmek istiyorum. Yapmanız gereken kanala abone olmak ve video ile ilgili bir yorum yapmak dostlarım. Çekilişin sonuçlarını Telegram grubunda açıklayacağım. Haberiniz olsun. O zaman analizimize başlayalım isterseniz. Dostlar, dünkü yapmış olduğum tekniğim gerçekten de herkesin hoşuna gitti ama siz fark etmiyorsunuz ama benim son zamanlarda, hatta son iki aydan beri yapmış olduğum analiz tamamen bir veri analizidir. Yapmış olduğum veri analizleri genelde sonuca ulaşır arkadaşlar. Biliyorsunuz ki ben bir ekonomi mezunuyum. Bizim okuduğumuz bölümde son senesinde bize veri odaklı bazı formüller üretildi. Bu formüller borsalarda işimize yarayacağı söylenmişti ve ben hiç inanmamıştım. Gerçek anlamda, hatta kitap arkamda şu an duruyor arkadaşlar. Gerçek anlamda veri odaklı analiz bizleri sonuca ulaştırıyor. Şimdi gelin isterseniz bu analizi güzel bir şekilde devam ettirelim. Dostlar, biliyorsunuz ki bizim normalde yirmi beş bin dolarlardan yirmi dokuz bin dolarlara bir yükselen trendimiz vardı. Ve bu yükselen trendin toplam hacim değeri altı yüz altmış milyon dolardı. Ve biliyorsunuz ki bizim tam da on yedi bin yedi yüzden gelen bir yükselen trendimiz var. Ve bu trendin de hacim değeri tam tamına dört yüz on milyon dolar arkadaşlar. Buradaki hacim değeriyle buradaki hacim değeri birbirini tutamadığı için ve aynı zamanda trend kırılımı yaklaştığı için hacim kendini aşağı salmak zorunda bıraktı. Zaten biliyorsunuz ki beni çok dikkatli izleyen arkadaşlarımız yorumlarda kendini belli etsinler. Benim tam da yirmi beş bin dolarlardan bir short işlemim bulunmaktaydı. Ve herkese şunu demiştim arkadaşlar, herkesin yükselecek dediği piyasada ben düşecek diyorum ve yüz x işlemle short işlem açıyorum diye bir cümle kullanmıştım. Hatta hala biliyorsunuz ki bu cümleyle ilgili benimle ilgili konuşanlar var ve bu benim çok hoşuma götü-, hoşuma giden bir şey yani bu. Ve umarım hep böyle analizlerimiz tutmaya devam eder. Ve şu anda baktığımız takdirde dünkü analizimizde bir düşüş analiziydi. Dün dedim ki analizimiz düşüş olacak arkadaşlar ve bazı arkadaşlarımız da bunu değerlendirdi. Güzel bir şekilde kazanç sağladı. Peki bundan sonra veya bugünden sonra ne olacak? Öncelikle Bugünün analizine bakalım arkadaşlar. Hemen dört saatlik olarak analizimizi açıyorum. Şuraya bir grafiği sıfırla diyelim isterseniz. Biliyorsunuz ki ben ilk başta U S D dominanstan başlıyorum normalde ama bugün ilk başta bir Bitcoin dominanstan veya Bitcoin'den başlamak istiyorum. Karşımızda şu anda Bitcoin analizi bulunmakta dört saatlik parite içerisinde. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bizim tam da neresiydi? Bizim tam da yirmi iki bin altı yüz yetmiş dokuzdan gelen bir yükselen trendimiz var. Ve bu yükselen trendimiz tam da yirmi bin yedi yüz yetmiş üçteki hacime eşit bir hacim arkadaşlar. Eşit hacim olduğundan buradaki hacim buradaki hacim tutamadığından bir aşağı düşüş oluyor. Peki sen buradaki hacmi nasıl kanıtlayabilirsin dersen hocam bana dersen, bak buradaki hacim değeri bile buradaki hacim değerinden ne kadar fazla olduğunun kanıtıdır arkadaşlar. Tutamadığı için kendisini trendin aşağısına bırakmak zorunda kaldı. Ve biliyorsunuz ki bizim destek bölgemiz şu an tutulması gereken bölgemiz yirmi bin yedi yüz veya yirmi bin altı yüz bölgesi arkadaşlar. Bu bölgeler bizim için Bitcoin tutma bölgesi. Çünkü bu bölgelerde hacim yenileme işlemleri olacak. Hacim yenileme işlemleri de histogramda görmüş olduğunuz gibi yavaş ve ağır satışlar arkadaşlar. Yani hafif bir satış döngüsü var şu anda piyasada. yirmi bin yedi yüzden sonra hatta bir toparlama var. Buradan bir toplama, buradan bir stok yapma olayı var. Bir oku alım görmekteyim ben burada arkadaşlar. Ve buradan sonra bir sabitleşme olayı var. Ama burada bir yükselen takoz olma ihtimali de çok çok fazla. Nasıl dersen hemen göstereyim sana. Bak buradaki yükselen takozumuz görmektesiniz arkadaşlar. Aşağı yönlü kırıldı. Şimdi aynısı burada olacaktır büyük bir ihtimalle. Aşağı yönlü mü kıracak bunu tam bilmiyorum. Bunu görmemiz için ne olacak? Buradaki hacim yerinin buradaki hacim yerinden fazla olması lazım. Eğer kendi hacmini yukarı kırmazsa ne olacak biliyor musunuz arkadaşlar? Eğer hacim yukarı kırmazsa direkt düşüş noktası ne olacak dostlarım? Bakıyorum on sekiz bin altı yüz doksan. Burası bir destek bölgesi mi? Evet. Burası bir destek bölgesi arkadaşlar. Bakın burası bir destek bölgesi. Yani eğer burada tutunamazsa büyük bir ihtimalle üçüncü olarak görmüş olduğumuz bir bayrak filamasıyla kendini aşağı bırakacak. Yani bizim burada dikkat etmemiz gereken nokta tam da burası işte. yirmi bin yedi yüz bölgesi. Peki buradan mal toplanır mı? Arkadaşlar bakın ben şunu diyorum. Bitcoin'den hala on beş bin beklentim, on dört bin beklentim ve on üç bin beklentim devam ediyor. on beş bin ile on iki bin arasında bir alım yapmayı düşünüyorum ben. Çoklu bir alım. Ama piyasada stok yapmak, toplama yapmak derseniz bu civarlarda alımlar yaparak kendinizi ödüllendirebilirsiniz. Mesela buradan bir alım yaparsın. Örnek vermek gerekirse. Ya kardeşim bin beş yüz tane AVAX alacaksın. Tamam, bin beş yüz tane AVAX alacaksın. beş yüz tanesini burada al. Tamam mı? beş yüz tanesini burada al. E beş yüz tanesini de burada al. Fark etmez yani. Sen burada her türlü maliyeti düşüreceksin. Kârda olacaksın zaten. Ha, bir sıkıntı olmayacak. Eğer sen bu işte modul bakıyorsan yani ben nereden alım yapayım, nereden toplayayım diye düşünme. Bunları asla düşünme ama trade yapıyorsan senin yapman gereken nokta ne biliyor musun? İşte bu. Kardeşim senin burayı takip etmen lazım. Eğer burası takoz gibi aşağı yönlü bir kırılım yaparsa, hemen şöyle bir aşağı yönlü kırılım yaparsa senin buradan ta on sekiz bine kadar bir short işlemi mevcut arkadaşım. Yani senin şu anda bu takozu aşağı doğru kırmasını beklemen lazım.
Eğer bu çizgi aşağı doğru kırılırsa ben direkt olarak hiç affetmeden on sekiz bine kadar, hemen burada on sekiz bine kadar bir short işlem uygulayacağım. Peki hocam bunun dört saatlik işlemi ne? Bakmamız gereken noktalar burası değil arkadaşlar. Hemen bakalım düşüş olacak mı olmayacak mı onu görmemiz lazım. Yani şimdi tamam, şunu demek kolay bir şey. Takozu çizdin. E takozu çizdin. E bu düşünce ne olacak? Düşecek demek. E bu yükselecek yükselecek demek diyeceksin şimdi. E bunu herkes yapar diyeceksin. İşte biz bunu yapmayacağız. Biz şu anda ne yapacağız biliyor musun? Düşecek veya yükselecek diyeceğiz arkadaşlar. Hemen dominansımıza giriyoruz. Biliyorsunuz ki bizim dominansımız biraz sıkıntılı. Hemen şuradan açalım arkadaşım. Bizim tam da arkadaşlar nereden biliyorsunuz? Nereden? Tam da altı buçuktan gelen bir düşen trendimiz var. Bitcoin şey U S D dominansta. Ve aynı zamanda bizim yine burada neresi? yedi nokta sekizden gelen bir düşen trendimiz mevcut arkadaşlar. Bak tam da buradan düşen trendimiz mevcut ama bunu kullanmıyoruz tabii. Daha bunun kullanımı artık geçti. Tam buraya direnç koyuyoruz. Bak burası bir direnç bölgesi. Burada kendini zorladı. Burada kendini zorladı. Ve şimdi sıra burada. Bakın benim düşüncem, şahsi düşüncem şu arkadaşlar. Kısa bir yükseliş görme ihtimalimiz var. Bak kısa bir yükseliş. Çünkü dominans kendisini büyük bir ihtimalle ya burada aşağı bırakacak ve bırakacağı nokta büyük bir ihtimalle altı buçuğun üzeri olacaktır. altı kırk beşin üzeri olacaktır. Yani bu civarlarda bir yükselen trend görme ihtimalimiz var. Yani tam da bu nokta üzerinde bir toparlanma olabilir arkadaşlar. Bir düşen trend olabilir. Çünkü buradaki hacim değerleri yavaş yavaş düzelmeye başlıyor ve yavaş yavaş bir satış başladı. Satış baskı, satış, satış baskısı olmaya başlamış. Kusura bakmayın. E, dört saatte burada bir toparlanma görebiliriz. Ve bu toparlanma eğer dominans aşağı yönlü olursa ne olacaktır? AVAX gibi, e, B N B gibi, Azero gibi çoğu kripto para yükselişe geçecektir ki şu anda zaten yükselişte olarak görüyorum arkadaşlar. Ama dediğim gibi öncelikle dominansın kendini burada ya sabit olarak tutması lazım ya da aşağı yönlü olması lazım. Yukarı yönlü kırarsa ki burayı çok daha takip etmeniz lazım arkadaşlar. Bunu nasıl görürüz? Şöyle görürüz arkadaşlar. Bir saatliği açalım bakalım. Bir saatlikte aa, yok. Artık kendini formasyon tamamlamış. Yavaştan yavaştan artık hacimler düşmeye başlıyor. Böyle giderse düşüş devam eder. Dönüş başlamış. Dönüşler başlıyor. Böyle giderse yükselişler devam edecek. Aynen. Bu bir toparlanma arkadaşlar. Düşüş devam edecek. Aynen. Bu bir toparlanma. Ve bu düşüş devam edecek düşmeye. U S D dominans yedi nokta dokuz zorlayacak. U S D dominansımız yedi nokta dokuz zorlayacak arkadaşlar. Tam da bu noktayı, dediğim noktayı zorlayacak.
Zorlamadan sonra tam da yüzde yedi nokta dokuzdan bir tepki alacaktır. O tahminen on sekiz bine denk gelecek. on sekiz bin bir toparlanma alacak. Ondan sonra en baştan bir düşüş. En baştan bir yükseliş. Sonra tekrardan bir düşüş gelecek. on beş bin görür mü bilmiyorum ama on sekiz binler yakın arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ben burada bunu görüyorum sadece. Bitcoin dominansa baktığımızda yine aynı şekilde durum. Vaziyet değişmemiş bir şekilde devam ediyor. Nasdaq'a giren değerler zaten belli. Düşüş kendini fırlatmış aşağı. Baktığımız takdirde yirmi, on beş bin iki yüzden gelen bir düşen trend daha devam ediyor aşağı yönlü. Burası kırılmaz. Daha devam eder arkadaşlar. Destek bölgemiz neresi burada? Nasdaq'ta tam da on iki bin dört yüz on bir, dört yüz kırk birde bekleyeceğiz arkadaşlar. O zaman şunu diyebilir miyim artık chat? O zaman şunu diyeceğiz. Arkadaşlar maalesef düşüş devam edecek. Haberiniz olsun. Evet, maalesef düşüş devam ediyor dostlar. Ha, kısa bir süreyle toparlayacak kendini. Bak, kısa bir süre toparlayacak. Bunu her zaman diyorum. Kısa süreli toparlama var. Nasıl toparlama? Kısa süreli bir takoz yapma ihtimali. Bak görüyor musun? Bir takoz yapıyor. Kısa vadeli takozlar yapıyor ya. Bu takoz ne kadar sürüyor abi? Hemen bakalım değerine bunun. yirmi bir bin yedi yüze kadar bir yükseliş görme ihtimalimiz var arkadaşlar. Ondan sonra büyük bir ihtimal düşüş olacaktır. Yani şahsi fikrim yirmi bir bin beş yüzden short girerim. yirmi bir bin yedi yüze stop koyarım. Oradan sonra beklerim. Mantık budur bende şu anda. Çünkü düşüş devam edecek ama dört saatlik bir toparlama var. Haberiniz olsun bak, toparlama var. Kısa vadede bir yükseliş olacak. Bak kısa vadede bir yükseliş. Zaten bu yükseliş şu anda olmuş vaziyette. Bu devam edebilir yukarı yönlü ama genel anlamda düşüş var arkadaşlar. Genel anlamda düşüşümüz devam ediyor. Bunu söylemeye çalışıyorum. Bakın benim lafım bazı arkadaşlar yanlış anlıyor. Ne düşüş diyorsun ne yükseliş diyorsun diyor. Bak diyorum sana. Kısa vadede bir yükseliş olacak. Tamam mı? Arkasından uzun vade düşüş olacak. Bu kısa vade yükseliş bir takoz formasyonu oluşturacak. Bu takoz formasyonunda kendini aşağı bırakacak. Eğer buradaki hacmi tamamlayamazsa bu grafik maalesef kendini aşağı bırakmak zorunda kalacak. Ve ben hala nakitte olduğumu duyuruyorum. Haberiniz olsun. Evet, bu işlemde bu kadardı. Umarım beni anlamışsınızdır arkadaşlar. Başka bir şey göremiyorum. AVAX'a falan gelelim isterseniz. Şimdi arkadaşlar AVAX'ta tam da nereden tepki almış? AVAX'ın tepki alması gereken nokta on dokuz bölgesiydi. Ama AVAX yirmi bir nokta otuzdan tepki aldı. Bu iyi bir şey mi? Değil. AVAX ne yükselen trend çizmiş ne düşen trend çizmiş kendisine. Bu bölgelerde bir yükseliş olacak. AVAX'a bir toparlanma geliyor arkadaşlar dört saatlikte. AVAX'ı yani yirmi üç bantlarında görme, yirmi üç nokta kırk yirmi üç nokta elli bantlarında görme ihtimalimiz var. Kısa vade olarak yirmi bir bin Bitcoin'de yirmi bir bin yedi yüz. Hemen yazalım şuraya. Nerede bizim yazımız? Heh. Bitcoin yirmi bir bin yedi yüz yirmi iki bin AVAX yirmi üç bin kırk, yirmi üç nokta kırk, yirmi üç bin kırk mı? Allah söyletti lan, olur mu acaba? yirmi dört arası bölgelerde bulunabilir. Haberiniz olsun. Yani bu kısa vade içerisinde Bitcoin'i buralarda görebilirsiniz. AVAX'ı buralarda görebilirsiniz ama genel anlamda düşüşün devam edeceğini söylüyorum. Haberiniz olsun arkadaşlar. Genel anlamda düşüş devam edecek. Bunlara işlem yapmanızı, ya şu anda işlem yapmanızı önermem ama stok yapacaksanız eğer stok yapabilirsiniz. Yani sıkıntı olmaz. Dediğim gibi arkadaşlar, e, kademeli alımlar her zaman sizlere para kazandırır. Haberiniz olsun. Ama dikkatli olmakta fayda var. Şu an piyasanın sağa solu belli değil. Haberiniz olsun. yirmi bir bin yedi yüz veya yirmi iki binden sonra bir düşüş gelmeyecektir. Haberiniz olsun arkadaşlar. Çünkü genel anlamda hala düşüşün devam ettiğini düşünüyorum arkadaşlar ben. Bilginiz olsun. Yani yirmi bin yedi yüz bölgesi bizim için bir destek mi? Hayır. Tam anlamıyla bir destek değil. Tam anlamıyla. Ayrıca buraya bakmak gerekiyor. Ee, son yirmi dört saatte artık piyasa long üzerinden kendini e, belli etmeye başlamış. Bir tek burada Bitfinex e, yüzde seksen yedi bir short işlemde devam ediyor hayatına. Buraların hepsi long arkadaşlar. Yine herkes long olacağına inanmış. Evet, kısa vade bir long olacak. Ama ondan sonra düşüşler başlayacaktır arkadaşlar. Dikkatli olmakta fayda var. E, piyasa gene burası shortken piyasa yükseliyor. <laughs> Burası longken piyasa düşüyor. Hala long işlemde olanlar olduğu için büyük bir ihtimalle de düşüş devam edecek diye düşünüyorum. Çünkü buralar e, piyasa kendini toplamaya, likidasyon yapmaya çalışıyor ciddi anlamda. E, bu yüzden pek güvenip de işlem girmiyorum. Ama biliyorsunuz biz kamp içinde güzel işler yapacağız inşallah. Evet. Açıkladığım kadarıyla bu arkadaşlar piyasanın durumu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, ve şunu söylemek istiyorum. Bazen yorumlarda WhatsApp numarası bırakan sahte hesaplar var. Bu hesaplara dikkatli olun. Ben asla WhatsApp numaramı falan <laughs> WhatsApp böyle göstermem arkadaşlar. Buna inanmayın ya. Lütfen. Ve bizim tek tek Telegram grubumuz var. Lord Hub Kemik Kitle. Bizim başka bir Telegram grubumuz yok. Telegram grubumuzun linki de açıklama kısmında, haberiniz olsun. Kendinize iyi bakın. Yarın görüşmek üzere. Bay bay diyorum. Ve ayrıca şunu söylemek istiyorum. Bu kampla ilgili bir şey söylemek istiyorum. Bakın arkadaşlar. Kamp demek e, yani bir yere gidip doğru toplanıp bir şey yapmak demek değil. Discord üzerinde toplanacağız. Trade yapacağız. Ve bu trade'ler benim işlemlerim. Gene sorumluluk size ait. İsteyen girer, isteyen girmez. İsteyen izler, isteyen izlemez. Bu size kalmış bir şey. Biz sadece gruba giriş ücreti alıyoruz. Biz asla ama asla sizlerden işlem için ücret almıyoruz. Böyle bir olay yok. Zaten bunu biz e, Discord'da da söylüyoruz. Telegram'da uyarıyoruz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bunu bilerek kampa gidin. E, sonra zararlı çıkmayın. Sıkıntı yaşamayın. Haberiniz olsun arkadaşlar. Bay bay diyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.